Dünyadayken yaşadığımız sınavların bir kısmı özgür iradenin seçimi, bir kısmı daha dünyaya gelmeden yüksek benliğin seçimidir. Ruhumuz yani yüksek benliğimiz gelişmek, olgunlaşmak için yaşayacağı sınavları kendi seçer. Kimden doğacağınız ve kimi doğuracağınızı, yaşayacağınız sınavları ve alacağınız derslerin bir kısmını seçer. Evleneceğiniz kişi, hastalıklarınız, yaşayacağınız acılar belki de karma borcunuz olabilir. Bütün bunlar siz dünyaya gelmeden önce verilen kararlardır. Kendin olma yolculuğunda şikayetlenmeden her zorluğu kucakla. Yaşadığınız her acı, keder, üzüntü, hastalıklarınız ve tüm yaşadığınız olumsuzluklar size birer uyarıdır, mesajdır aslında. Gereken dersi almanız için sizin dikkatinizin çekilme şeklidir. Öğrenme kalıcı davranış değişikliğine dönüştüğü zaman o dersi öğrenmiş olursunuz. Öğrenmenin sonunda olumsuz düşünce kalıplarınız değiştiğinde duygularınız da değişir. Duygularınız değiştiğinde davranışlarınız ve yaşamınız değişir. Bütün bunlar kendini bulman, kendini bilmen, farkında olman için yaşaman gerekenlerdi. Bilgelik egzersizleriydi. Derslerden ve sınavlardan şikayet ettiğinde, kurban gibi davrandığında ve karşıyı suçladığında kendi gelişimini ve bilgeliğini engellemiş, özünü bulmayı geciktirmiş olursun. Senin hikayen ve senin sınavların sana özeldir. Sanma ki dert sadece sende var. Sendeki derdi nimet sayanlar da var. Mevlana'nın dediği gibi. Dünyadayken yaşadığımız sınavların bir kısmı özgür iradenin seçimi, bir kısmı daha dünyaya gelmeden yüksek benliğin seçimidir. Ruhumuz yani yüksek benliğimiz gelişmek, olgunlaşmak için yaşayacağı sınavları kendi seçer. Kimden doğacağınız ve kimi doğuracağınızı, yaşayacağınız sınavları ve alacağınız derslerin bir kısmını seçer. Evleneceğiniz kişi, hastalıklarınız, yaşayacağınız acılar belki de karma borcunuz olabilir. Bütün bunlar siz dünyaya gelmeden önce verilen kararlardır. Kendin olma yolculuğunda şikayetlenmeden her zorluğu kucakla.
Dışarıda yaşadığınız sorunlar, iç dünyanızın, duygu ve bilinçaltınızın bir yansımasıdır. İçinizi düzelttiğinizde tıkanıklıkları, sıkışmış duyguları, blokajları iyileştirdiğinizde dış dünyanız da kendiliğinden düzelecektir. Diğer insanlar yalnızca sizin aynanızdır. Sizde var olanı size göstermek için hayatınıza girerler. Sizde ne varsa aynada gördüğünüzde odur. Gördüğünden şikayet ediyorsan içine dön ve bak. Baktığın yansıma ama gördüğün sensin. Nasıl bakarsan öyle görürsün. Diğer bir kişinin bir yönü sizin kendinizde sevdiğiniz ya da nefret ettiğiniz bir yönünüzü yansıtır. Yaşamınız size bağlıdır. Tüm seçimler size aittir. Bilerek ya da bilmeyerek siz seçersiniz. Yaşam size tuvali sunar, resmi siz yaparsınız. Kader ise siz doğmadan önce yüksek benliğinizin seçtiği ilahi planında olan bedenin, annen, baban ve ırkındır. Geri kalanı ise senin seçimlerindir. Sonrasını belirleyen de senin gayretin, çaban ve seçimlerindir. Hani İsra Suresi 13. ayetteki gibi biz kulun kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. Bu da bunu anlatmıyor mu? Yaşamınıza, seçimlerinize sahip çıkın. Yoksa daha çok acı çeker, daha çok sınav yaşarsınız. Kendin olma yolculuğunda şikayetlenmeden her zorluğu kucakla. Her şeyi ve herkesi olduğu gibi kabul et. Yargılamadan, kıyaslamadan, egosuzca. Bu sadece sana zaman kazandırır. Maskeleri bırak, olduğun kişi ol. Kendin ol. Yapabileceğin en iyisini yap. Cevaplar kendi içindedir. Kendi içine dön. Bu yolculuk kendinden kendine bir yolculuktur. Dışarıyı bırak, gözlerin bu kez içe baksın. Kendini bul, kendini tanı. Sen kimsin? Neden seçilip geldin? Yaşam amacın nedir? Bu yaşamdaki görevin nedir? Tüm şifreler senin DNA'larında gizli. Bunlar senin tarafından açığa çıkarılmayı bekliyor. Kendini bul, kendini bil. Kendini bilen başkalarını da bilir. İçindeki beni keşfettiğinde ancak biz olabiliriz. Bizler olgunlaştıkça iç sesimizi, ruhun sesini duyabiliriz. Ruhun ve yüksek benliğin bildikleri, duyduklarından, okuduklarından ve sana söylenenlerden çok daha fazlasıdır. O hiçbir zaman seni yanıltmaz. Farkındalığı gelişmemiş, bilinç boyutu açılmamış, düşük frekanstaki insanlar kendi varlıkları ve varoluş hakkında yanlış ve eksik bilgilerle doludurlar. Spiritüel yaşamı bilerek yaşamak, yaşamdaki sınavlarda daha başarılı olmayı ve dünyada yaşarken kendi cennetini yaşamayı da sağlar.
Olgunlaşma, aydınlanma, tekamül süreci çok daha hızlı gerçekleşir. Yoksa gürültücü çocuklar gibi birbirimizle egolarımızı yarıştırarak, kendi kendimizle savaşarak, kargaşa yaratarak, daha fazla öfke, acı, korkuya tutunarak mutsuzluğu, huzursuzluğu yaratıp kendi cehennemimizde yaşarız. Spiritüel yasalar çok basittir. Dışarıdaki huzuru sağlamak için içinizdeki huzuru sağlamalısınız. Kısacası dış dünyanızın değişmesi önce kendi içinizdeki bir takım inanç ve tutumlarınızın değişmesiyle mümkündür. Egonun arzularını serbest bırakarak bundan sonraki hayatınızı bütünün ve insanlığın, dünyasal ailenin iyiliğine adayarak daha mutlu, daha huzurlu ve daha uyumlu bir yaşam sürebilirsiniz. Dünyadaki cennet budur. Özgür iradeyi kullanarak bu yasalara uymak ya da uymamak sizin seçiminizdir. Ancak uyarsak aydınlanabilir, uymazsak olumsuz sonuçlara kendimiz katlanmak zorunda kalabiliriz. Dünyada yaşayacağımız tüm derslere şefkatle, anlayışla yaklaşarak üstatlık mertebesine erişebiliriz. Bu şekilde frekansımızı yükseltip aydınlanmaya ulaşabiliriz. Tersine birbirimizi incitir, zarar verirsek karma döngüsüne katılır, karma borcuna gireriz. Bizler çok boyutlu varlıklarız. Bulunduğumuz frekans aralığına göre enerji yayarız. Frekansımız yükseldikçe daha üst frekansta rehberleri hayatımıza kendimiz çekeriz. Bütün varoluş sizin gerçeğinizi size göstermek üzere düzenlenir. İçeride nasılsa dışarıda da öyledir aslında. Dünyayı, yaşadığınız toplumu değiştirmek için kendini öncelikle değiştirmen gerekiyor. Her engel bir fırsat, kalp kırıklığı mutlu olmak için, hastalık iyileşmek için, nefret sevmek için, suç affetmek için, başarısızlık başarılı olmak için bir fırsattır. Hata yapmaktan ve eleştirilmekten korkma. Seni sen yapan kazandığın savaşlar değil, bazen de kaybettiğin savaşlardır. İnsan her zaman kazanarak öğrenmez, kaybederek de öğrenir. Sevgiyle ve huzurla kalın.